Oğlum sus lan.
Bozayım mı lan?
Yok lan.
Bozayım mı lan?
Elleşme. Gençler.
Onu kapak mı? Oo olur olur.
Dur bir giriş yapayım şu videoya ya.
Olur olur.
Monoyu da taktık tabi.
Pezevenke bak, sanki YouTuber amına koyayım.
Ne?
Sanki YouTuber'sın, ne giriş yapacaksın?
Selamünaleyküm gençler. Bugün tenekelerle gazlamaya çıktık ama.
Demek ki birisi saca alsın götürsün perdenin suya yaptırsın şunu, bu ne?
Geçen akşamki bana kafa tutan 07 bunlar. Bu arkadaş 09, bu bildiğiniz Atsi 450 SR. Haydi. Ne diyorsun oğlum? Aldır. Bak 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 bak. Helal sana aslanım. Oo, şov yapıyor adam. Helal olsun yeğenim. Islak mı? Sen önden gidersin. Düşmezsen biz peşinden geliriz. <laughs> Evet, bu hareket gençler polisin olduğunu söylemek için birbirimize. Çok rüzgar var ya. Kaldır. Alamadık lan. Çok rüzgar var. Ne diyorsun oğlum?
Ama motorun gücü yetmiyor, sikeceğim ya.
Ne oldu lan?
Gücü yetmiyor amına koyayım.
Beyler jandarma makoko mu?
Radara girdiniz mi?
Bizim jandarma abi nerede?
Geldi.
Geldi. O gelmiş döndü bile amına koyayım geri.
Oha.
Tabii. Bize yetişemeyiz erken çıkmış adam bizi. Jandarmanın oradan geçtin mi? Kaçta geçtin?
Hopil.
Yavaşladım, 80'e kadar indim.
Niye gitmiyor?
Oğlum 4 komşu ince düştüm ben oradan.
O değil lan. İlk götüne kadar girdim baktım gitmiyor, yanımdan fişek gibi yazı yaptım ama yanımdan geçtikten sonra.
Arabalar.
Baktın mı hiç bana?
Kanka.
Oğlum fırlamış.
Oğlum sizi ikinize uyan aklımı sikeyim ben. Önden sen gidiyorsun haldır haldır. Ben bunun stopunu takip ediyorum. La bir baktım bunun dirsekler yaklaşıyor solda. Ananı sikeyim, haldır haldır bir frene bastım. Dönemiyordum lan.
Size uyacağım diye.
Kanka sen
Düzde gidiyoruz, ben dalmışım böyle dağlara tepelere bakıyorum.
Kanka.
Bir yatmaya başladın sen, bakışa bakış.
Mustafa olaydı bizi biraz yavaşlatırdı da Mustafa da yok şimdi.
Ananı satayım, bu ne ya?
Kanka bak aradığın tempo bu.
biraz daha yatarım ya. He?
Aradığın tempo bu.
Tamam da motorun gücü yetmiyor amına.
Dönüyoruz mu bir tur daha? Ne oldu?
Arabaya çarpıyorsun araba.
Bir şey olmaz.
Birden ayağa kalkmaya çalışma. Bak şöyle yap. Şöyle git ya. Ayağı iyi ya, tamamen kalkmana gerek yok.
Tamam.
Hafif şöyle yap, öyle dene. Ama iyi de yapalım.
Tamam. O iyiydi.
Ampul yandı mı?
Ha?
Ampul yandı mı?
Ne?
Ampul diyorum yandı mı?
Biraz.
Ayıktım biraz değil mi?
Azıcık kalkınca daha çok gidiveriyor.
Abi çıktı.